Evet arkadaşlar, size bugün Opera G X programı nedir? Nereden indirilir? Nasıl kurulur? Nasıl kullanılır? Bunu göstereceğim. Şimdi önce e, bir web sayfası açalım. Kendi Opera'sından açalım. Opera'dan açalım isterseniz. Opera G X yazmamız yeterli. Opera G X yazdıktan sonra şunları kapatalım. Şurada Game Browsing bölümü var. Oraya giriyoruz. Şimdi şöyle tıkladığımız zaman bir dosya indirecek. Masa üstüne indirelim ya da masa üstüne indirelim. Kaydedelim. Kaydetsin. Küçük bir program zaten. Hemen inecektir. Tıklayalım, açalım, çalıştıralım onu. Yükle diyelim. Zaten küçük bir program ve hızlı bir şekilde indiriyor ve kuruyor. Sıkıntı olmadan e, çok da herhangi bir şeye müdahale etmemize izin vermiyor zaten. Buradan e, renkleri var. Değişik renkleri de seçebiliyorsunuz. Şimdi Opera G X nedir? Onu anlatayım en azından, en azından kısacası. Opera G X dünyanın ilk oyuncular için geliştirilmiş web tarayıcısıdır. Windows ve Mac tabanlı bilgisayarda kullanılabilen hem oyun performansını korumak hem de tarayıcının sistem kaynaklarını kontrol etmek amacıyla geliştirilmiş bir browser. Biliyorsunuz piyasada çok fazla rakibi var. Hani Opera'nın çok fazla rakibi var. G X'in hiçbir rakibi yok. Sonuçta ilk defa çıkarılmış bir ürün. Ee, Opera'nın rakipleri biliyorsunuz Chrome var, Mozilla var, Firefox var. Fakat e, Opera G X yeni bir sistem. Yani Opera G X tarayıcınız ne kadar C P U, RAM, ağ genişliğine sahip olacağını siz belirliyorsunuz. Yani öyle bir özel güzelliği var. Yani siz kafanıza göre belirliyorsunuz. Ya da kaynaklarınıza göre belirliyorsunuz. Öyle diyelim. Böylelikle tarayıcınız, tarayıcınıza ayırdığınız alan kadar sistem tüketim yapıyor. Fazla bir alan tüketmiyor yani. Böylece oyunlarınızda ve yüksek sistem kaynağı tüketen uygulamaları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Evet, kurulum tamamlandı. Bu şekilde geldi. Bakın burada şeyleri var. Oyunlarla ilgili bölümler var. Şimdi burada aynı normal Chrome gibi www nokta ya da diğer şeyler gibi. Nereye girmek isteyelim? Mesela MyNet'e girelim. Ya da MyNet değil de M S N'ye girelim. M S N nokta com. Bakın bu şekilde burada aynı normal direkt browserlar gibi kullanabiliyorsunuz. Burada ayarları var. Bakın buradan sınırlayabiliyorsunuz. Bakın buradan RAM limitini açıp şu kadar kullan deyip onu şey yapabiliyorsunuz. Ee, başka donanımları buradan ayarlayabiliyorsunuz. C P U'yu limitleyebiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki şu kadarını kullanabilirsin. Bu kadarını kullanamazsın. Bu şekilde.
Aynı şekilde bakalım başka burada ne var? Mesela tabii bu şey, e, burada geçmişle ilgili bilgiler var. Burada eklentiler var. Google, e, aynı Chrome'da olduğu gibi Opera'nın da eklentileri var. Bunun da kendi eklentileri var. Mesela bir reklam engelleyicisi varmış. Ve burada ayarları var. Burada bakın bu rengi seçtiğiniz zaman renk yazı, yazı e, renkleri bu renk oluyor. Aslında hani karanlık ekranda çalışmayı seven arkadaşlar için çok uygun bir uygulama. Bakın şöyle yapalım. Ben şunu seviyorum. Bunu kullanıyorum. Mesela bu tarz bir hovercraft döşeme yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ben hiçbirini kullanmayacağım. Burada sesler, masaüstü ve bu, bu tip şeyleri bakın duvar kağıtları burada buradan da değiştirebiliyorsunuz. Böyle yapalım. Bakalım. Bu şekilde. Bu şekilde bunları değiştirebiliyorsunuz. Hani Opera'da kullandığınız ayarların hepsini burada da kullanabiliyorsunuz. Arada pek fark yok. Bakalım şöyle yapalım. Ee, tekrar bundan gelelim. Ayarlara gelelim. Bakalım şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bu şekilde. Yani Opera G X ee, şöyle diyeyim ben size, Opera G X farklı renklerde ve farklı efektlerde kullanabiliyorsunuz. Böyle bir güzel bir özelliği var. Ee, mesela boş bir sayfa açayım. Bakın. Bu şekilde vermiş. Buraya bir site ekleyelim. MyNet ekleyelim mesela. mynet nokta com diyelim. mynet nokta com, evet. Ekledim. Bakın buraya geldi. Logosuyla beraber geldi. Çok güzel. Ya görsel olarak güzel bir şeysi var. Bakın şurada ayarlar bölümünde şunu göstereyim ben size. Mesela şunu seçtim. Bakın buraya geldim. Bu ekran şeysi değişti. Yani bir browser'dan beklenen görüntü kalitesi e, ya da multimedya özelliklerinin hepsini sunuyor size. E, tabii oyun oynarken mesela artık biliyorsunuz web üzerinde oynanan oyunlar da çok artık insanlarda da çok ciddi zamanlar almakta. Bu oyunları oynarken bir taraftan da e, bu uzun zaman içinde başka işler de yapmak istiyor insanlar. Yan tarafta sohbet etmek istiyor ya da yorum yazmak istiyor ya da YouTube'da bir şey seyretmek istiyor ya da o anki oyunla ilgili bir videoyu seyretmek istiyor. Bu tip uygulamalar maalesef oluyor. E, ister istemez bunlar e, bunları normal Chrome'da ya da diğer e, uygulamada yapmaya kalktığınız zaman bunlar ölüm. E, kolay kolay yapamazsınız. Ama burada bir şekilde daha kolay oluyor. Aynı şekilde burada bakalım G X kontrol bölümü. Burada RAM'den limit, dediğim gibi burada limitleme yapıyorsunuz. Burada C P U limit diyorsunuz. Burada Twitch özelliği var. Şimdi Twitch özelliği e, Yani burada mesela bu Twitch özelliğini açtığınız zaman e, takip ettiğiniz çevrimiçi olan kanalları kolayca görebilir ve izlemekte olduğunuz e, kişilerin yayınladığı bildirimleri almayı sağlar diyor. Burada burada eklemeniz gerekiyor bunları. E, ses efektleri var. Özel ses efektleri var. Bir de tabi V P N bunda entegre şekilde geliyor. Sıkıntısız V P N özelliğinde kullanılabilir. Zaten Opera'yı sevenler çok iyi bilir. Opera'yı sevdiren şey en önemli şeylerden biri V P N'dir. O G X'te de bu V P N özelliğini kullanmışlar. Ee, şuradan şöyle açayım. Bakalım. Mesela bir sayfa açalım buradan. Hotmail. Burada Discord'u seçtim. Discord'la ilgili ekran geldi. Böyle Opera G X'te anlatacağım fazla bir şey yok zaten. Dediğim gibi e, tasarımı güzel. E, gece özellikle gece çalışmayı seven ya da siyah ekranda çalışmayı sevenler için çok güzel bir uygulama. O yüzden e, kullanmanızı tavsiye ederim. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.